Selamlar, Kod Adı Red'le alakalı yine son zamanlarda gelen büyük söylenti var. Geçen sene Eylül ayında duyurduktan sonra pek bir haber alamamıştık Kod Adı Red'le alakalı ama yakın zamanda Game Informer'ın yaptığı bir haber var ve kendileri Ubisoft'a yakınlığıyla biliyorlar. Şimdi bu haberleri video içerisinde derlemiş oldum. Eğer Assassin's Creed videolarını seviyorsan kanalı takip etmeyi, videoya like atmayı unutma. Hemen biz de videoya geçelim. Şimdi bu oyun iki bin yirmi dördün ilk aylarına duyurulması bekleniyormuş ve iki bin yirmi dördün ilk aylarına duyurulacağı için çıkış tarihinde iki bin yirmi dört olacağı konuşuluyor. Eğer her şey planlara göre giderse iki bin yirmi dördün son aylarında, yani belki Valhalla'da olduğu gibi Kasım ayında bir çıkış tarihi görebiliriz ama oyunun planlanan çıkış tarihi iki bin yirmi dördün son ayları olarak girilmiş durumda. Oyundaki karakterlerin de aynı zamanda belli başlı hikayeleri ortaya çıkmış durumda. Bu oyunda iki tane oynanabilir karakter olacakmış. Eğer hatırlarsanız Syndicate'de iki tane karakteri beraber oynayabiliyorduk ve Kod Adı Red içerisinde böyle olacağı konuşuluyor. Tabii ki de bu söylenti yüzde yüz gelecek diye bir şey söyleyemiyoruz ama şu an için düşünülen ve ortaya çıkan bilgi bu şekilde. Peki kadın karakterin ve erkek karakterin birbirinden farklı olacak mı? Tabii ki de olacak. Mesela kadın karakter bir shinobi olacak, yani ninja olacak. Erkek karakter ise Afrikalı mülteci, Yasuke klanına üye bir samuray olması planlanıyor. Şimdi Afrikalı deyince aklınıza direkt olarak siyahi samuray var mı diye bir şey gelebilir. Doğrusunuz o bu arada. Ama gerçek tarih içerisinde Japonya'da Yasuke klanı siyahi bir samuray klanıymış ve böyle bir şey olduğunu yeniden hatırlatmakta fayda var. Yani cidden tarihsel bakımdan gerçek bir şey bu. Aynı zamanda oyunda gizlilik ögelerinin olacağını ve iki tane karakterin de farklı oynanış stillerini oyunculara sunacağı gelen diğer bir bilgi aslında. Kod Adı Red ile alakalı gelen sızıntı aslında şu anlık bu yönde. Herhangi bir içerik geldiği zaman size haberini yapacağım. Kanalı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.